Arkadaşlar merhabalar, yine birlikteyiz. Bu dersimizde artık konu anlatımlarımız ve soru çözümlerimiz bitiyor. Föy yirmi birin son parçası, yani son ana on altı soru arkadaşlar. Hemen isterseniz sorularımıza başlayalım. Birinci sorumuz şöyle. Ses dalgası ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Ortam sıcaklığı artar ise sesin yayılma hızı artar. Evet, ses dalgalarında sesin yayılma hızı sıcaklığa doğru orantılı. Ortamın maddesel yoğunluğu artar ise sesin yayılma hızı azalır demiş. Yanlış. Ortam yoğunluğu arttıkça sesin yayılma hızı da artıyor. Çünkü katılardaki yayılma hızı sıvıdan, sıvıda yayılma hızı da gazdan daha iyidir, daha hızlıdır. Ses kaynağının frekansı artar ise sesin yayılma hızı artar demiş. Yanlış. Frekans arkadaşlar dalga boyunu değiştirir ama hız sadece ortama bağlıdır. Cevabımız A seçeneği. Soru altmış altı. Esnek bir yayda ilerleyen bir atmanın daha hafif bir yaya geçerken bir kısmı da geri yansımaktadır. Buna göre hafif yaya geçen atma için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Sevgili arkadaşlar, bu kalın yaydaki atmamız olsun. Şöyle. Şimdi değerli arkadaşlar, ince yaya geçerken ne olacak? Bir kere aynen iletilir. Çünkü gelenle iletilen arkadaşlar kafa yapısı olarak aynıdır diyorum. Yani gelen atma bu şekilde baş yukarı ise iletilen atma da baş yukarıdır. Şimdi şurası serbest uç gibi davranır. Kalın için ince serbest uçtur. Dolayısıyla aynen geri dönecek. Şimdi buna göre genişliği artar. Evet, şurası ince olduğu için arkadaşlar, şu da kalın olduğu için her zaman incedeki hız kalından daha fazladır. E, dolayısıyla genişlik de aynı şekilde, yani adımı olarak düşünebilirsiniz. Bu doğru. Frekansı artar. Yanlış. Frekans sadece kaynağa bağlıdır. Genliği artar. Arkadaşlar bu çok özel bir durum. Enerji evet genlikle doğru orantılıdır ama sadece genliğe bağlı değildir. Yoğunluğa da bağlıdır. Cinse, yani maddenin cinsine. Dolayısıyla kalından inceye geçerken arkadaşlar e, genlik artıyor. Bunu unutmayın. Hızı artar. Evet doğru. Enerjisi azalır. Çünkü gelen enerjisinin bir kısmını iletilene, bir kısmını yansıyana verdiği için enerjisi azalır. Cevabımız B olur. Soru altmış yedi. K L noktaları arasındaki eşdeğer direnç nedir? Bakın bunlar paralel bağlanmış. Paralel bağlı dirençler nasıl toplanıyordu? bir bölü R eş eşittir bir bölü altı artı bir bölü on iki. Payda eşitlemesi yapalım. Ne olur arkadaşlar? Şurası iki bir daha üç, üç bölü on iki. Ters çevirdiğimizde şu bir bölü dört ters çevirdiğimizde dört ohm olur. Şimdi ben kestirmeden şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bakın on iki altının kaç katı? iki katı değil mi?
Şöyle diyorum. Büyüğü şu katın bir fazlasına bölüyorum. Cevabı buluyorum. Bu şekilde de bulabilirsiniz. Soru altmış sekiz düşey kesiti şekildeki gibi olan sistemde P G ağırlığı F kuvvetiyle dengelenmiştir. Piston K noktasından L noktasına hareket ettirilirken G ağırlığını dengeleyen kuvvetin büyüklüğünün değişim grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi değerli arkadaşlar, bu basınç kuvveti neyi dengeliyor? Bakınız şurayı dengeliyor. Şunun üzerindeki sıvı ile buradaki ağırlığın G, şuranın yüzey alanı S olsun. Bu bir katı basıncı yapıyor. Bir de şu kadar sıvı yüksekliği H, D, G çarpı S. S demeyelim oraya da S üstü diyelim. Yani şuradaki yüzey alanı S üstü eşittir F kuvvetini dengeliyor. Şimdi biz bunu K'dan L'ye ittiğimizde şu kadar sıvı arkadaşlar buraya gelecek. Yani buranın yüksekliği artacak. Fakat buradaki giden su kadar burada yükselme olmayacak. Dolayısıyla yükseklik artıyor ama e, şuradaki sıvı yüksekliği kadar artmıyor. Ancak düzenli artıyor. Çünkü buradaki kap düze, düz olduğu için, yani yüzeyleri düz olduğu için yükseklik doğru orantılı bir şekilde zamanla e, artıyor. Fakat kuvvet arkadaşlar azalıyor. Neden? Çünkü şuradaki yükseklik artıyor. Mesela şuradaki azalan yükseklik diyelim ki beş olsun. Şurada ne kadar arttı? üç. E toplamda ne oldu yükseklik? Azalmış oldu. Dolayısıyla kuvvet azalacak. Başka bir başta bir kuvvet değeri var ve düzenli azalıyor. Cevabımız C olur. Sürtünmeli yatay düzlem üzerinde ve ilk hızıyla K noktasından fırlatılan X cismine K L boyunca F kuvveti düzleme paralel olarak etki ediyor. Cisim K noktasından daha büyük bir hızla fırlatılsaydı ilk duruma göre yargılanan hangileri doğru olurdu? Şimdi cismin başta bir kinetik enerjisi var. V ilkin karesi artı. Bir de F kuvveti ile şu kadar K L arasına X dersek şu kadar X yolu boyunca cisim üzerinde bir iş yapılmış. Dolayısıyla bu cisim üzerinde iş yapıldığı için cisme bir kinetik enerji kazandırmış. Toplamda cismin bir son kinetik enerjisi olacak. Eğer biz baştaki hızı artırırsak sondaki kinetik enerjisi, dolayısıyla sondaki hızı artar. K L boyunca yaptığı iş artmaz. Çünkü F kuvveti değişmedi, mesafe değişmedi, bu değişmez. Cisme etki eden sürtünme kuvveti azalır demiş. Sürtünme kuvveti neydi? K çarpı N. Bunu açarsak K çarpı M G. Buradaki herhangi bir değişken değişmedi. Cismin K L yolunu alma süresi azalırdı. Evet. Neden arkadaşlar? Çünkü V'den V sona ortalama hıza bakacak olursak X yolu eşittir V ortalama çarpı T dersek, eğer biz arkadaşlar daha büyük bir hızla fırlatırsak ortalama hız artar. Bunun artması demek de daha kısa sürede bu mesafeyi alması demektir arkadaşlar. Cevabımız yalnız üç, yani C seçeneği.
Soru yetmiş. Aynı ortamdaki K, L, M metal çubukları iki T sıcaklığında şekil birdeki gibidir. Ortam sıcaklığı T yapılırsa çubuk şey, çubuklar şekil ikideki gibi görünümü aldığına göre bu çubukların genleşme katsayıları arasındaki ilişki nedir? Şimdi başta hepsinin sıcaklığı iki T, sondaki sıcaklığı T. O zaman sıcaklık değişimi hepsinde aynı, delta T ne kadarmış T? Şimdi boyca uzama eşittir ilk boy çarpı genleşme katsayısı çarpı sıcaklık değişimi. Şimdi arkadaşlar hepsinde bu ortak. Dolayısıyla biz lambdanı çekersek boydaki değişim bölü ilk boy şeklinde yazabiliriz. Çünkü delta T'yi paydaya yazıp yazmamamız sonuç üzerinde etkili olmayacak kıyaslama açısından. Şimdi K için yazalım. Bakın ilk boyu dört, son boyu üç. O zaman değişim bir. İlk boyu dört. L için aynı şeyi yazalım. İlk boyu arkada pardon değişim ikiden bire düşmüş. bir yine. İlk boyu iki idi. Peki en son olarak da M'yi yazalım. Boydaki değişim yine bir. Ee, ilk boyu üç. Bunları kıyaslarsak bakın bir bölü iki hepsinden büyük. Payda büyüdükçe sayının değeri küçülüyor. L büyük M'den, o da büyük K'dan, cevabımız C olur. Aynı kalınlıkta X, Y, Z metallerinin birbirlerine perçinlenmesiyle şekildeki cisim oluşturulmuş. Metal cisim ısıtıldığında doğrusal hale geldiğine göre metallerin genleşme katsayıları arasındaki ilişki nedir? Bakın önce X, Y'yi karşılaştıralım. Y'nin boyu daha küçük, X'in daha büyük. Sıcaklığı artırdık. Y X'e yetiştiğine göre demek ki Y'nin genleşme katsayısı X'inkinden büyük. İkincisine bakalım. X ile Z'ye baktığımızda X'in boyu daha küçük. Sıcaklık artışı yaptık. X Z'ye yetişmiş. Demek ki X'in boyu küçük olmasına rağmen genleşme katsayısı demek ki daha büyükmüş ki Z'ye yetişmiş. Dolayısıyla Y büyüktür X'ten, X de büyüktür Z'den, cevabımız E olur. Soru yetmiş iki. Düzgün türdeş metal küpün sıcaklığı T olan ortamda yere uyguladığı basınç P, yere göre potansiyel enerjisi E oluyor. Ortamın sıcaklığı iki T yapılırsa ne değişir? Sıcaklık de-, sıcaklık arttığında bu cismimiz ne olacaktır arkadaşlar? Genleşecektir. Genleşmiş halini çizelim kabaca şu kadar. Baştaki yüzeyi bu ise sondaki yüzeyi bu. Bakın basınç nedir katılarda? Ağırlık bölü yüzey alanı. Şimdi ağırlık değişmiyor sıcaklık artışıyla. Tabi hassas kütleden bahsetmiyoruz. Sıcaklık e, değişiminden kütle dolayısıyla ağırlık etkilenmiyor. Yüzey alanı arttığı için basınç azalır. Peki e, potansiyel enerjisi neydi? G çarpı H. Buradaki H kütle merkezinin yerden yüksekliği. İkinci durumda cismin boyutları büyüdüğü için bakınız kütle merkezi yukarı çıktı. Dolayısıyla H arttı. Yine ağırlık değişmedi. Potansiyel enerji artar. Dolayısıyla azalır artar. Cevabımız C olur.
Soru yetmiş üç. Eşit bölmeli türdeş X, Y, Z çubukları şekildeki gibi aralarında D uzaklığı olacak şekilde sürtünmesiz yatay düzleme konulmuş. Çubukların sıcaklıkları eşit miktarda artırıldığında çubuklar arası uzaklıklar yine eşit olduğuna göre çubukların genleşme katsayıları ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi başta aralarında D kadar mesafe var. Hepsi uzayacak. Son durumda arkadaşlar buradaki mesafe X olursa diyor, buradaki de X'tir. Şimdi şuna dikkat etmenizi istiyorum. Cisimler kütle merkezinden dışarı doğru genleşir. Yani bu hem bu tarafa hem bu tarafa genleşecek. Yani genleşmesi delta Y olursa yarısı buraya gidecek, yarısı da bu tarafa gidecek. Şimdi aynı şey burada da geçerli. O zaman L X'in yarısı buraya, yarısı da buraya gidecek. X ise şuradan sabitlendiği için bütün uzamasını bu tarafa verecek arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi e, hepsinin e, sonuçta ne kadar değişim oldu? D eksi X kadar. Buna da diyelim ki A kadar. Yani D idi, sonra X kaldı. Dolayısıyla D eksi X bu kadar uzama gerçekleşmiş. Şimdi ikisindeki uzama da aynı olduğuna göre şu tarafı yazalım. Delta L X bölü iki artı delta L Y bölü iki eşittir. Diğer taraftaki delta L Y bölü iki artı delta L Z eşit. E'ye iki tarafa da aynı etkiyi yaptığına göre o zaman ne yazacağız? Delta L X bölü iki, hatta çarpalım diğer tarafa gitsin bu iki tane delta L Z. Şimdi neydi genleşme? İlk boy bir, iki, üç, dört eşit bölmeli dediği için dört L diyelim çarpı genleşme katsayısı, sıcaklık değişimi zaten hepsinde aynıydı değil mi arkadaşlar? Sıcaklık değişimi delta T. Bu da eşittir iki çarpı Z'nin boyu iki, iki L çarpı lambda Z çarpı sıcaklık değişimi zaten hepsinde aynı demiştik. Peki bunlar gitsin. dört L ile dört L giderse L X eşittir L Z olur. Yani bizim bildiğimiz kesin olarak bu. Y ile ilgili kesin bir yorum yapamayız. X ve Z eşit, Y ile ilgili yorum yapamıyoruz. Cevabımız D seçeneği. yetmiş dört. Şekildeki termoslardan K'nın dışı, L'nin içi yansıtıcıdır. M termosunun içi de dışı da mat yapılmıştır. Buna göre soğuk ve sıcak içecekler hangi termoslarda iyi saklanır? Bakın K'nın dışı sırlanmış, yani yansıtıcı. Dolayısıyla dışarıdan gelen ısıyı ne yapacak? Yansıtacak. Dolayısıyla dışarıdan ısı alıp sıcaklığı artmaz. O yüzden K soğuk maddeler için uygundur arkadaşlar. L ise içi e, yansıtıcıdır. Yani mevcut sıcaklığını kaybetmez. Yani dışarıya ısı vermez. Bu da sıcak içecekleri korumak için daha uygundur. M ne sıcak ne soğuk için uygun değil. Cevabımız A olur. Soru yetmiş beş. İç dirençleri önemsenmeyen özdeş üreteçlerle oluşturulan şekildeki elektrik devresinde P lambasının ışık şiddetinin maksimum olması için K L M anahtarlarından hangileri kapatılmalıdır?
Şimdi parlaklık arkadaşlar, ışık şiddeti parlaklıkla doğru orantılı. Dolayısıyla en büyük potansiyele hangi durumda sahipse anahtarları o şekilde kapatacağız. Bakın mesela şuradan akım çıksın. Ee, şöyle gelsin. Bakın bunun da ürettiği akım bu yönde. Bunu da alsın. Peki e, L'yi kapatsak L'yi de alır. Şuradan gelir. B'yi tamamlar ama bakınız arkadaşlar şununla şunu aynı vazifeyi görür. Dolayısıyla biz şurayı kapatırsak, şurayı kapattığımızda bakın bir burada, iki burada, üç burada. M'yi kapatırsak devre ne yapılmış olur? Tamamlanmış olur. Ee, M'yi ve L'yi kapatırsak sonuç değişmez. Yine üç tane potansiyel. Dolayısıyla L ile M'yi aynı anda kapatmak gerekmez. Bir kere lambanın ışık vermesi için kesinlikle M'nin kapatılması gerekiyor. Bu kesin. Biz K'yı kapatırsak diğerlerinin arkadaşlar devreye girmesine gerek kalmayabilir. Bu yüzden en uygunu bizim M'yi kapatmamız. K'yı kapatmamızın da şöyle bir etkisi olur. M'yi kapatırsak şuyla şu paralel olur arkadaşlar. Bakınız V olur. E, bu V ile iki V olur toplam. Halbuki biz şu anda üç V'yi sağlamış olduk. Dolayısıyla M K'nın o anlamda bize bir faydası olmayacak. Parlaklığı artırmak için tam aksine e, dezavantajlı. Dolayısıyla yalnız M yeterlidir. Kesit alanları A, iki A boyları L iki ile olan aynı maddeden yapılmış dirençlerle oluşturulan şekildeki elektrik devresinde X'in direnci R'dir. K L arasındaki toplam eşdeğeri istiyor. R eşittir Rho çarpı L bölü A. X için yazacağım olursam L bölü iki A. Buna R denilmiş. Eğer bu R ise bakın bunun kesit alanı yarısı olduğu için iki R olur. Bu da aynı iki R. Bunlar dört R olur. Çünkü uzağın, uzaklık e, X'in iki katı, kesit alanı da yarısı. Şimdi şu ikisi birbirine paralel, eş değerini alırsak R olur. R, R yukarıda iki R'lik bir direncimiz var. Aşağıda da arkadaşlar, pardon şurası dört çünkü bu ikisi aynı. Şunlar dört R bu arada. Ne oldu şimdi? dört dört şurası sekiz R oldu. E bunların arkadaşlar eş değerini hesaplarsak çarp bölü toplamdan eş değerini buluruz. sekiz artı iki burası on altı bölü on olur. Böldüğümüz zaman sekiz R bölü beş cevabımız C seçeneği olur değerli arkadaşlar. Bakın eğer biz buna R demişsek şunlar dört R'dir. Soru yetmiş yedi. Özdeş üreteç ve lambalarla oluşturulan şekildeki elektrik devresinde hangi lambalar ışık verir? Nokta potansiyel yöntemi kullanacağım arkadaşlar. Şöyle bunlara V dersem bakın uçları arasında V olacak şekilde değerler verdim. Şu ortak noktaya sıfır dedim. Bakın düz tel boyunca sıfır. Şurası sıfır ise burası V olacak. Çünkü bu uçlar arası üreticinin potansiyeli kadar olacak. Şimdi kime ne kadar potansiyel düştü? K'ya sıfır ile V arası düştüğü için V, L'ye sıfır ile V arası düştüğü için V, M kısa devre olur. Çünkü uçlar arasında potansiyel farkı yok. Dolayısıyla K ve L ışık verir ve aynı ışık şiddetiyle yanarlar. M ise kısa devre.
Soru yetmiş sekiz. Özdeş, özdeş lamba ve ideal diyotlarla oluşturulan şekildeki elektrik devresinde lambaların yaydığı toplam ışık şiddeti I'dır. L diyotunun yönü değiştirildiğinde devredeki toplam ışık şiddeti ne olur? Arkadaşlar diyot tek yönlü akım geçiren devre elemanlarıdır. Bunun potansiyeline V dersen bakın buradan akım çıktı. K'nın üzerinden hem şuraya hem şuraya. Burada diyot ters bağlanmış. Dolayısıyla ilk durumda buradan akım geçmez. Bütün potansiyeli bu, bu olur. Parlaklığa baktığımızda V kare bölü L, yani toplam ışık şiddeti bununla alakalıdır. Eğer biz buradaki diyotun yönünü çevirirsek o zaman arkadaşlar buradan da akım geçecek. Bu da devreye girecek. Fakat şöyle bir fark olmayacak. Burası kırmızı uç, şurası kırmızı, şuraya mavi dersek şurası mavi. Bakın üst kolda kırmızı mavi arası V potansiyel, buna da V potansiyel düşecek. Dolayısıyla üstteki lamba yine aynı ışık şiddetiyle yanar. L de onunla aynı şiddette yanar. E biz buna arkadaşlar I demiştik. Şunda şimdi iki tane I var. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olur. Soru yetmiş dokuz şekildeki elektrik devresinde ampermetreden hangi yönde kaç amper akım geçer? Şimdi ben buraya kırmızı, şuralar kırmızı olsun. Şuraya mavi, yani harflendirme yapıyorum. Şurası mavi olsun. Şimdi değerli arkadaşlar ampermetre gördüğünüzde ampermetre düz tel gibidir. Yani hiç devrede yokmuş gibi, düz tel gibi düşünün. Şimdi baktığımızda yukarısı kırmızı mor, aşağısı kırmızı mor. Yani altı ile on iki birbirine paralel. Paralel olan devrelerde potansiyeller eşit olması gerekiyordu. Potansiyel I çarpı R'den, o zaman buradan iki I akımı geçerse buradan I geçer. Şimdi diğer kısma bakalım. altı ile üç de birbirine paralel. Çünkü mor ile mavi noktalar arasında. Dolayısıyla buradan bu sefer iki I, şuradan da I geçer. Şimdi bir kavşağa giren akımların toplamı ile çıkan akımların toplamı eşit olması lazım. Bakıyoruz buraya iki I geliyor. Buradan I geçmiş. O zaman i'si buradan gelmiş. Bakın yukarıdan gelen I ile şu alt koldan gelen I birleşip iki I oldu. Ha, şimdi de, demek ki ampermetreden geçen akım I. Peki bu I ne kadardır? Şimdi kırmızıyla e, mavi arasına bakalım. Toplam potansiyel. Şuranın potansiyeli on iki I artı mor ile mavinin arası da altı I. Bakın kırmızıyla mavi, kırmızıyla mavi üreticimizin potansiyelidir. on iki. O zaman on sekiz I eşittir on ikiden I eşittir. İki tarafı altıya bölersek iki bölü üç amper iki yönünde arkadaşlar. Cevabımız B olur. Son sorumuz yüksüz, yüksüz iletken K L çubuğu L ucundan toprağa bağlanıp yüklü X cismi yaklaştırılıyor. Yük dengesi sağlandığında iletken çubuğun K L uçlarının yük işareti ne olur? Şimdi sevgili arkadaşlar bakın yüksüz iletken K L çubuğu başta bunun yükü ne kadar? sıfır. Şimdi biz eksi yükü yaklaştırdığımızda eksi yük buradaki artıları tutacak. Eksiler itilecek. Nereye? En uzak. En uzak neresi? Toprak arkadaşlar. Eksiler buraya itildi. Dolayısıyla L nötr olur. K ucu artı olur. Yani X cismi burada kaldığı sürece şu yükleri elektriksel kuvvetten dolayı tutacak. Fakat L ucu nötr olacak. Cevabımız D seçeneği olur. Evet sevgili gençler, bu şekilde Tüm föylerimizi ve tüm sorularımızı çözmüş olduk. Bu süreçte benimle beraber olduğunuz için, beni desteklediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar, kolay gelsin.